Bak Irmak. Beni günahın kadar sevmediğini biliyorum. Ama ne olur. Bunu ablan için yap. Her zaman biz hayatında olamayacağız. Arkanı toparlayamayacağız. Irmak Allah korusun hapislerde çürürüz. Ne olur.
Ablama iyi bak, tamam mı?
Merak etme. Ablana da iyi bakacağım, sana da iyi bakacağım. Biraz cesaret Irmak. Biraz cesaret.
Hoş geldiniz Irmak Hanım.